Müminlerin yaptıkları işlerde birbirlerine danışmalarının faydaları nelerdir? Allah Kuran'da, "Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rablerine icabet edenler, namazı dosdoğru kılanlar, işleri kendi aralarında şura ile olanlar" ayetiyle müminlerin işlerini birbirlerine danışarak yaptıklarını bildirmektedir. Böyle bir istişarenin maddi ve manevi çok faydalı sonuçları vardır. Her şeyden önce insanın bir işinde başkasına danışarak fikrini alması o kişinin tevazusunu gösterir ki tevazu Allah'ın beğendiği bir ahlaktır. Diğer bir faydası ise şudur: Bir işte bir kişi tek başına karar vereceğine birkaç kişi birleşerek daha yüksek bir akıl oluştururlar. Birinin düşünemediğini diğeri düşünür. Herkes birbirinin eksiğini kapatır. Böylece alınan sonuç çok daha verimli olur. Yapılan işte elde edilen başarı ise bir değil birkaç kişiye ait olur. Bu da insanın nefsinin bu başarıyla övünmesine, bunu kendine ait bir başarı olarak görmesine engel olur.